Merhaba, ben Doçent Doktor Osman Abalı. Hayat ve insan için elle diyor. Bugünkü konumuza geçiyoruz. Dikkat eksikliği tedavisi. Çok konuşulan, çok tartışılan bir alan. Özellikle ilaç tedavisiyle birlikte anne babaların kafası karışık. İlaç tedavisi olsun mu, olmasın mı? Bağımlılık yapar mı, yapmaz mı? Ne kadar süre kullanmalıyız? Hangi ilacı kullanmalıyız? Veya gerçekten ilaca ihtiyaç var mı? Bundan önce şunu tanımlamak istiyorum. Bir kişide veya bir çocukta dikkat eksikliği gerçekten varsa, doğru bir tanı konmuşsa mutlaka tedavi edilmelidir. Çünkü dikkat tedavi edilmezse günlük hayatı, akademik hayatı alt üst eder ve başarının kendini göstermesine engel olur. Zekanın kendini göstermesinde dikkat ve konsantrasyon çok önemlidir. Zeka testleri yaptığımızda normal zekalı bir çocuk dikkatli ise çok başarılı olmakta, üstün potansiyelli bir çocuk dikkatsizse başarısız olabilmektedir. O açıdan her çocuğun dikkat ve öğrenme profilinin uzman bir kişi tarafından kodlanması ve ayrıntılandırılması gerekir. Eğer bir çocukta konsantrasyon problemi varsa, dikkat problemi varsa uygun bir yaklaşımda tedavi olmazsa olmazdır. Peki nasıl bir tedavi yapacağız? Burada en önemlisi ve ilk basamak psikososyal müdahaledir. Çocuğun ön sırada oturması, birebir ilgi gösterilmesi, birebir takiple eğitim sisteminin toparlanması lazım. Sosyal alanda dikkatini dağıtacak konular varsa, teknoloji kullanımı, nörotoksik gıdalar veya uygun olmayan eğitim şartları, eğitimde fırsat eşitsizliği varsa bunların düzenlenmesi gerekir. Eğer çocuk buna rağmen halen konsantrasyonu sağlamıyor, dikkat hataları, dikkatsizlikten dolayı dersleri düşüyorsa o takdirde ikinci aşama özel eğitim ve materyallere geçmek gerekir. Birebir eğitimle dikkat merkezini çalıştıran bazı egzersizler uygulanabilir. Bu konuda özellikle akademik bilimsel yayınları öneriyorum. Kendi kitaplarım, dikkat güçlenme setleri, dikkat sistemini destekleyen önemli çalışmalardır. Bu çocuklarda ciddi derecede fayda sağlar. Çünkü dikkat, zeka, başarı alanında hazırlanmış bilimsel verileri mevcuttur. Üçüncü aşamada ise ilaç tedavisidir. İlaç tedavisinde beyindeki dikkat merkezini çalıştıran, aktive eden ilaçlar kullanılır. Bunlar doğru ellerde mucizevi güzel sonuçlar verir. Ama uygun olmayan tanı, aşırı dozda kullanım, yanlış ilaç seçimiyle birlikte bu tedavide aksaklıklar, bozukluklar ve yan etkiler çıkar. En sık gördüğümüz yan etkiler uykusuzluk, iştahsızlıktır. Bu ilaçlar tedavi aralığında kullanıldığında kesinlikle bağımlılık yapmaz. Uygun dozda ve uygun tedavi ile birlikte çocukların öğrenme sistemi güçlenir ve başarısı artar. Yüksek doz ilaç eşittir iyi dikkat demek değildir. Bugün bakıyoruz çocuğun yaşına uygun olmayan yüksek dozda ilaç kullanılabiliyor. Bu kesinlikle hatalıdır. Uygun dozda uygun tedavi uygulamak gerekir. Fayda göstermediğinde farklı tedavilere geçmek veya başka sorunlar var mı yok mu değerlendirmek gerekir. Sadece ilaç tedavisiyle bu iş olmaz. Farklı müdahaleler de mutlaka sağlamak gerekiyor.
Dolayısıyla anne babalar dikkat eksikliğinin farkında olmalı, varsa da mutlaka tedavi aşamasına gelmeli diye düşünüyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın.